Selamünaleyküm arkadaşlar. Kuşçular Kelebekçiler kanalından herkese merhaba. Kaçak indirdik arkadaşlar. Gel gel. Çok güzel bir mardin. Hem de basık ön tepe. Gel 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 gel. Yavru kızması ama çok güzel bir kuş arkadaşlar. Gel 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 gel. Şöyle yakınlaştırayım. Basık ön tepe. Ne diyorlar bu kuşa bilmiyorum. Arkadaşlar gerçekten güzel bir kuş. Şu an bekliyoruz. Benim o şişem nerede? Yem şişesi. Nerede Eyüp?
Ha aşağıda o.
Aşağıda mı? Gel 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 gel.
Geçeyim mi abi?
Bir dakika dur Eyüp dur. Dur bir dakika sakin. Gel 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 gel. Şu kuş bir gelsin ya. Gel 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 gel. Hadi kızım hadi. Gel gel. Gelecek. Hadi bebeğim. Gel. Gel. Çok güzel bir mardin arkadaşlar. Gerçekten hem de dişiye benziyor. Çok hafif hafif. Gel gel kalkacak kalkacak. Gel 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 gel. Gel gel gel. Hadi bebeğim hadi gel. Gel babana. Gel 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 gel. Arkadaşlar şöyle çekeyim ki kuş gelene kadar. Hadi bebeğim gel. Direkt gelirse var ya. Gel gel. Aferin kuşlar. Aferin oğlum size, kalkacak. Hadi. Hadi. Gel gel gel. Gel gel. Kola şişemiz var mı aşağıda?
Ne?
Kola şişesi.
Yok hocam var.
Gel gel gel. Gel gel gel. Gel kızım. Gel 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 gel. Arkadaşlar tek başına insan gerçekten çekmekte zorlanıyor. Çünkü açı çok kötü ve kuş uzakta. O yüzden gel gel. Şöyle yakınlaştıralım biraz. Geliyor. Geliyor geliyor arkadaşlar, yürüyor.
Gel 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 gel. Evet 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 gel. Çok güzel açıya geldi. Gel gel gel. Geliyor geliyor geliyor.
İnemedi.
İndi indi.
İndi. Gözün üstünde arkadaşlar.
Arkadaşlar tam burada üstümüzde.
Hadi.
Ses yapma ses yapma. Bekle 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 bekle. Ses yapma ses yapma. Sessiz sessiz. Çok sakin. Çok sakin. Bekle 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 bekle. Bekle. O şimdi sesimizi duyuyor. Hadi bakayım hadi hadi. Hadi güzelim hadi gel gel. Arkadaşlar efsane kuş. Efsane. Gelecek bakayım. Ayağı burada. Ayağı burada. Geriye kay, geriye kay sen. Şöyle şöyle odaklan. Sadece böyle. Sadece böyle iyi. Ses yapma. Gel. Pal indi. Hadi gel. Ses yapma, ses yapma. Çok, çok uyumlu kuş. Çok uyumlu. Arkadaşlar şimdi elimi uzatsam kepçe olmuş olsaydı bir anda yakalardım indiği gibi. Ama çıkmamıza izin vermiyor.
Evet, kuşun ayakları burada.
Nerede görünüyor mu?
Yok, görünmüyor.
Ya esir etti arkadaşlar. Biz içerideyiz. Kuşlar dışarıda. Dur.
Görünmüyor ki.
Bizim erkek onu ötüyor. Bizim erkekler ötüyor ona. Hadi. Arkadaşlar kuşlar ötüyor ona. Biz şu an hiçbir şey göremiyoruz. Hadi gel. Neredesin? Sen şöyle eğilerek güzelce bir odaklan. Ben çıkmaya çalışacağım bir saniye. Beni görüyor mu görmüyor mu bilmiyorum ki.
Evet, çok heyecanlı arkadaşlar.
Bir kuşu görebilsem. Gel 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 gel. Eyüp yavaş yanaş yana gel. Ben şimdi seni kuşlar uzağa.
Gelin mi?
Gel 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 gel. Ben onu kepçeleyeceğim kuşunu. Otur kuşa odaklan. Gel gel.
Evet arkadaşlar.
Ben şimdi onu oradan alırım. Evet. Arkadaşlar. Sizin için biraz adrenalin yapalım. Heh. Hadi kızım gel gel gel. Biraz yem yesin. Hadi be oğlum. Yemi tutturamıyorum arkadaşlar. Gel gel gel.
Hafiften rüzgar var. O yüzden.
Kuşum nasıl? Evet, dönüş. Gördüm onu.
Şimdi kuşu almaya çalışacağız. Evet.
Çok aşağı mı inecek?
Aşağı inecek amca. Kırmızı sayfa aç. Aşağı bakıyor bak. Kafası orada, gördün mü? Çok güzel bir sarı göz.
İnşallah gelir. Bakalım gelecek mi? Ya aslında kepçeyi çıkaracağım çünkü kuşlar korkacak. Yavru baska var orada. He, o kaşınmaya başladı ya. Kaşınmaya başladıysa sıkıntı yok bebeğim. Gel gel. Gel. Görüyor musun onu?
Hı?
Görüyor musun bebeğim?
Yok.
Ben bir kuşu net bir şekilde görmek istiyorum. Oo, ta ortaya götürmüş onu kuşlar. Kuşlar onu ortaya götürmüş.
Hemen arkadaşlar kepçeyi ayarlıyoruz. Bizim erkekler kuşu öte öte.
Bir tık yanaşsın da.
Şöyle.
Kuş biraz buraya gelmesi lazım. Çok geriye gitmiş. Arkadaşlar çok uzattık bunu. Gerçekten uzattık baya. Bizim için eyvah, terliğime takıldı. Heh. Bir saniye, tam ortaya gelmez ki yakalayamayız onu.
Kepçe gitmez. Bak amca uçta kafası görünüyor.
Görüyorum da kepçeyi yerleştirebilir miyim? Onu düşünüyorum, anladın mı? Hadi bakayım.
Evet, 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 evet.
Ya çok kötü yerde duruyor ya.
Evet.
Gerçekten kötü yerde duruyor. Biraz yanaşsın buraya. Heh. Biraz uçtan çıksa var ya. Hadi oğlum be. Birkaç tane yem ye. Hadi. Evet. Gel, gel, gel.
Evet, kuşumuz görünmeye başladı arkadaşlar. Çok güzel bir
Gel, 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 gel. Gel.
basık ön tepe bir.
Ya şu ortada olsa var ya bir anda vuracağım ama heh. Gel, gel, gel. Kuşlar onu indirsin. Hadi be oğlum, kalkacak yoksa kalkacak.
Aman. Evet.
Kalkacak. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Alttan yakalayamaz mıyım kuyruğundan?
Hayır, ortaya gitti amca. Ortaya gitti.
Yapma be. Evet, tam istediğim yerde. Yem yemiyor arkadaşlar. Heh. Bak yine aynı yere geldi ya. Hadi be.
Kuş kendini hafiften kaşıyor.
Kaşıyor mu kendini?
Evet.
Yoruldum arkadaşlar. İnan ki çok yoruldum arkadaşlar.
Kuşun gene kuyruğu gözüktü. Aynı şekilde duruyor orada.
Aynı yere gidip geliyor, gidip geliyor ya.
Evet.
Gel, gel, gel.
Hiç yem demiyor. Amca aslında suluğa gelir mi bu?
Çok kulağa gelecek gibi değil ama çok gelmiyor. Mazur.
Evet, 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 evet.
Aa, kepçeye takıldı. Onu takıldı. Tamam, süper.
Setin üstünde arkadaşlar kuşumuz.
Gel, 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 gel. Gel, gel, Gel gel. Gel gel.
Çok güzel bir kuş.
Biraz yanaştır.
Şöyle. Size şöyle detaylı açıyı yakalayalım.
Gel gel gel. Arkadaşlar acele etmeye gerek yok. Hatta istiyorsanız biraz videoyu duraklatayım mı sizler için?
Evet arkadaşlar.
Gel gel gel.
Arkadaşlar kuşu yere indirdikten sonra videoyu başlatacağım. Şimdilik görüşürüz. 10 dakika geçti. Tekrar devam arkadaşlar. Kuş setten inmedi.
Hadi erkek, onu getir buraya erkek. Dişi bir kuş.
Evet. Bizim erkekler çıldırdı. Palın deşi olmadığı için onu ötüyor.
Bir acele etmeyelim ya bakalım. Şey yapacak mı? Gelecek mi? Gel gel gel, yanaş yanaş yanaş. Aferin sana. Aferin bebeğime benim, gel. Gel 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 gel. Bak şimdi. Hadi bebeğim gel. Gel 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 gel. Hadi be. Hiç bakmıyor buraya ya.
İnşallah. Evet.
Hiç hiç hiç. Bir meyilse yere gel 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 gel.
Arkadaşlar bir de bu kuşu da bayağı uğraştık biz.
Arkadaşlar. Şöyle kuşu size yakından göstermek istiyorum. Çikolata basık ön tepe arkadaşlar. Hafif bir yem at onun ortaya, tam ortaya Eyüpçüm. Tam ortaya oğlum. At. Fazla şey yapmadan ortaya diyorum ya. Heh. Platformun ortasına at. At.
Evet.
Kalkacak yoksa at. Tamam bekle. Bekle. Kümese gelmek istiyor. Gel. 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 Martı bir gelirse var ya gerçekten bizi talan eder. Arkadaşlar ben videoyu durdurmak istiyorum. Tam inmeye yakın artık şey yapayım. Çünkü gerçekten hem beni yordu. Sizleri de yormak istemiyorum. Hadi Pal indir onu oğlum. Hadi evladım.
Öbür taraftan öterse.
Dur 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 dur. Ürkütme ikide bir kuşları, ürkütme. Ürkütme ürkütme. Hadi hadi hadi. Hadi bebeğim. Kuşlar doyacak sonra kalacak o. Atma atma evladım, atma evladım, atma. Ses yapma. Heh, gel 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 gel. Hadi yere. Gel gel gel. Bak kümese girmek istiyor hayvan, anladın mı? Kümese girmek. Hayır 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 hayır. At 2-3 tane yere, at 2-3 tane yere. 2-3 tane dediğin o mu Eyüpçüm? Eyüpçüm platformun ortasına atar mısın Eyüpçüm? Tamam.
Bir tane daha at. Tamam. Martılar gidip gelmeye başladı. Ya kaşınıyorsun. Gel işte kuşum ya. Gelir misin? Gel. Arkadaşlar videoyu burada duraklatıyorum. Tekrar devam edeceğim. Evet arkadaşlar, kuş dibimize kadar geldi. Bakalım yakalayabileceğiz mi? Kümese girmek istiyor bu kuş. Bu kuş kümese girmek istiyor. Gerçekten kümese girmek istiyor. Geldi. Yavaş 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 yavaş. Tam şu kapının ağzına doğru Eyüp'cüğüm. Yem bitiyor farkındaysan. Gel gel gel. Yapma. Dur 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 dur. Bekle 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 bekle. Yem bitecek. Bekle. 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 Ha, kuşlar çıkın onun yanına. Gel gel gel. Çok az bir şey. Çok az çok az. Tamam tamam. Al bakayım. Heh. Biraz daha yem bana. Bekle bekle. Al oğlum. Hı. Hadi ye. Tut şunu. Bekle.
Evet, kuş yemiyor.
Yesin yesin yem yesin. Yem yesin. Yem yesin. Hı. Gel. Kepçeyi anladı ya. Kepçeyi anladı. Hadi kızım. Hadi. Ha, yem ye. Ah. Çok beni var ya. Gerçekten. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Ya. Gel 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 gel. Hadi güzelim be. Bir kova yem boşalttım ya. Bir kova yem boşalttım. Hala inat yapıyor bana. Hala inat yapıyor. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel kızım. Gel gel gel. Açsın gel işte. Gel buraya. Gel. Gel kızım gel gel. Gel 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 gel.
Evet arkadaşlar, amcam birazcık yanaşmak istiyor. Ama kuş izin vermiyor. Çok ürkek bir kuş.
Gerçekten bayağı ürkek arkadaşlar. Gel gel gel.
Aman aman.
Gel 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 gel.
Yok ya. Kaç dakika oldu? 18 dakika.
18 dakika.
Yine bekletiyoruz arkadaşlar. Çok uzun sürecek yoksa. Görüşmek dileğiyle.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Suluğu dışarıya çıkardık.
Arkadaşlar kuş çok susamış büyük ihtimal. Sudan şu an gözünü kaldıramıyor. Gel.
Evet.
Ses yok. Ses yok. Beklemedeyiz arkadaşlar.
Şimdi.
Şu güzel manzarada kaçak yakalamaya çalışıyoruz. Umarım gelir. Hadi tiponu getir bakalım oğlum. Aferin benim oğluma. İndir onu. İndir oğlum. Getir onu bu yana. Bu yana getir oğlum. Yapma öyle değil. Heh. Getir oğlum, getir, getir, getir. Bak, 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 bak. Getir, getir. Ha, indir onu aşağı. Aferin oğlum. Aferin benim oğluma. Gökbaşım benim. Gel. Getir onu, getir oğlum. Hayır, çapraza getir. Çapraza getir oğlum. Heh, kaldıracak onu. Hadi oğlum. Hadi gel, gel, gel. Evet, evet. Hadi gel. Ses yapma, ses yapma. Getir oğlum, getir oğlum.
Evet, evet, evet.
Önüne geçme evladım, arkasına geç. Arkasına geç oğlum, çok ters. Ha, ters tepki yapıyor. Bak, bak, bak ya. Ha. Evet, evet.
Adamsın sen.
Adam dedik bak. Adam dedik ya, şımardı hemen bak.
Nazar değdi.
Aa, nereye götürdü? Bak, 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 bak. Nereye götürdü? Nereye götürdü hayvanı ya? Hadi, hadi. Gel, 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 gel artık. Görünüyor mu?
Evet, görünüyor ha.
Evet.
Şimdi ha. Güzel bir detay.
Ses yap. Gel, yem var, su var burada. Gel, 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 gel. Artık uyku vakti. Gel kızım. Gel. Gel. Arkadaşlar bu kuşla tam tamına 4 saattir uğraşıyoruz hemen ha.
Evet.
Bak bak kumruya bak, kaldıracak kuşu. Ha. Bu tam onun açısı biliyor musun? Yemin et görüyor. Basık ön tepe ya. Göremiyor. Önünü göremiyor hayvan ya. Ha. Hadi gel. Bak martıya bak martıya. Gel kızım. Gel gel.
Ha, geliyor. Suluğa geliyor.
Gel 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 kızım. Gel gel. Gel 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 gel. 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 Beyaz kelebek kaç. Bak kaçak beyaz kelebek geçiyor. Bunun yüzünden gel gel gel.
Hadi gel be.
Gel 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 gel. Gel gel. Gel kızım. Gel. Gel güzelim.
Kuşların karnı doydu.
Kuşlar şu an gerçekten doydu ama. Gel.
Evet.
Gel. Gel.
Şu an hepsinin kursu aldı.
Ya siz niye çıkıyorsunuz yukarıya ya? Gel. Hadi evladım. Hadi.
Videoyu duraklat, tekrardan başlatırız arkadaşlar. Gerçekten çok uzuyor.
Evet arkadaşlar, kuşu yere indirdik sonunda. Evet. Çaparımız onu ötüyor, inşallah kaldırmaz.
Getirsin onu yanıma. Getir, getir oğlum. Getir onu kümese getir.
Çok güzel bir kuş. Maşallah. Şöyle size göstereyim.
Kümese sokar onu. Kalkmayın oğlum.
Şöyle kovalıyor onu.
Hadi getir oğlum onu. Getir buraya, getir buraya, buraya. Arkadaşlar şu an aman aman.
Kuş dişi olduğundan bizim erkekler çıldırdı. Güzel de bir dişi.
Arkadaşlar kepçeyle değil elle yakalayacağım bunu. Gel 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 gel.
Evet.
Gel gel gel.
Kuş çok uyanık bir kuş arkadaşlar.
Gel gel gel.
Haddinden fazla uyanık bir kuş.
Hadi be. Yo, yem yedi o, sıkıntı yok.
Ay ya.
Yem yedi yine. Gel gel gel. Gel. Yemin tadını aldı o. Arkadaşlar
22,5 dakika oldu. Hala kuşu indiremedik. İnmiyor. Çok inatçı bir kuş. Uyanık.
uzun zamandır ilk defa böyle kuşla uğraştığımı hatırlıyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Normalde olsa kaçaklarla bu kadar uğraşmayız ama sizler için canımız feda.
Böyle inatçı kuş uzun zamandır ilk defa geliyor.
Evet.
Eşleşecek galiba. Pal o kadar kızgın ki arkadaşlar. Gerçekten zaten eşi yok.
Kızgınlıktan kuş
Evet. Hadi kümesin içine. Hadi evladım. Kalkmasaydı hemen gidip onu yakalayacaktım da. Kalktı, çok çabuk erken kalktı.
çapar onu ötüyordu.
İşte ötmesin. Gel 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 gel. Gel kızım gel. Eyüp duraklat, tekrardan başlatırız yakalamaya doğru.
Evet arkadaşlar, videoyu duraklatayım. Tekrar başlayacağız. Evet arkadaşlar, kuşu gene yere indirdik. Bu sefer aha evet arkadaşlar, bu sefer kuşu evet. Evet. Evet.
Hadi kümes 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 kümes.
Haydi. Hayır. Evet. Evet. Evet arkadaşlar. Kümesimize soktuk kuşu. Uzun süre sonrası kuşu aldık.
Cidden ilk defa böyle inatçı bir kaçak oldu ilk defa. Güzel de bir kuş.
Ve sonunda zafer yine benimdir arkadaşlar. Şöyle göstereyim arkadaşlar.
Şöyle.
Gerçekten inanılması güç ama çok güzel bir kuş bence.
Evet.
Ne diyorsun?
Çok güzel.
Kanadı banttan yeni açılmış bir kuş.
Evet.
Böyle bant izini görebilirsiniz. Evet arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Gerçekten bayağı uğraştık, çaba gösterdik. Sizler de bir beğeni bizden eksik etmezsiniz. Bizleri gerçekten çok sevindirirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.